Evet, iki bin yirmi üç telefon önerilerine hoş geldiniz. Bugün, e, paranızın birçoğunu, bir kısmını ya da çöpe atmamanız için yardımcı olacağım ve vereceğiniz fiyata gerçekten en iyi özellikleri alabileceğiniz telefonları önermeye çalışacağım. Baştaki önceliğimiz bu. Arkasından <laughs> gelen önceliğimiz ise fiyat. Ne yazık ki fiyat performans diye çoğu insan çok düşük profilli telefonlara bakıyor. Ama benim önerim tabii ki de özellik bakımından kaliteli, fiyat bakımından da ideal olandır. Şimdi ilk telefonumuzla başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi modern çizgileriyle birlikte gerçekten bize, eee, iki bin yirmi üç yılında sırıtmayacak bir telefon edasını veren Ulefone <laughs> adlı telefonumuz. Tabii ki de bu telefonu alıp hayatınıza devam edebilirsiniz ama çoğu özelliği kullanamayacaksınız. yüz yirmi hertz ekranları, doksan hertz ekranları bu segmentte beklemeyin. Görmüş olduğunuz gibi altmış hertz ve altı nokta beş inçlik. altı nokta beş inç nereye geliyor diyorsanız iPhone on birden daha büyük ekranı var. iPhone on üçten daha büyük ekranı var. Devam edecek olursak Unisoc işlemcimiz var ve görmüş olduğunuz gibi AnTuTu Benchmark puanımız ve single ve multicore puanlarımız gayet düşük. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu telefonu kesinlikle şunu söyleyebilirim. Telefon amacıyla kullanabilirsiniz. WhatsApp amacıyla kullanabilirsiniz. Efendime söyleyeyim ya ben daha taşta geziyorum. Ee, kırda bahçede geziyorum. Böyle elimde WhatsApp'ta yazı yazabileceğim bir telefon olsun diye önerdiğim bir telefondur bu arkadaş. Ya da, e, çoluğuma çocuğuma telefon alacağım, ortaokula gidiyor ya öyle iyi bir şey istemiyorum diyenler için alınabilecek telefondur. Diğer önerim benim şahsi olarak başlanması gerektiği düşüncem, yani hani bu telefonla başlanması gerektiği. Poco C kırk görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel bir telefon dışarıdan baktığımızda ve bellek ve dahili depolamamız yaklaşık olarak iki katına çıkıyor ve altı nokta yedi inçlik ekranımız var. Bu iPhone on dört Pro Max'in ekranıyla birebir aynı neredeyse. Burada otuz iki gigabaytlı almanızı önermiyorum. Gerçekten altmış dört gigabaytlık farkını gösterecektir size. Ha, micro S D kartlarla, e, ya da daha bulut depolama, depolamayla ilerleyebilirim diyebilirsiniz ama pek önermiyorum onları da. Buradaki temel amacımız altı bin miliamperlik bataryamızla gerçekten bir günü eksiksiz bir şekilde tamamlamak olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi AnTuTu Benchmark puanımızda öyle çok bir yükselme olmuyor ama, e, genel anlamda kamera özelliklerimiz olsun, arkasındaki firma, e, olsun, e, gerçekten bizi hani bize çağ atlatacak bir seviyede değil ama günü idare edebilecek bir seviyede telefon, e, sunuyor bu fiyata, dört bin T L yani. Görmüş olduğunuz gibi I P sertifikalarımız da var. I P sertifikaları ne diye <clears throat> soracak olan varsa suya ve toza dayanıklılık olarak geçiyor. E, bu civarda genelde Xiaomi, yani Xiaomi'nin alt markası Poco. Xiaomi pek fazla E, böyle e, toza <laughs> dayanıklı telefonlar sunmaz ama benim garibime gitti. Diğer bir telefonumuz benim kesinlikle önerdiğim bir telefon olan Realme C elli beş. Görmüş olduğunuz gibi ekranı gerçekten çok güzel. Yani önden bakıldığında ekranı neredeyse çerçevesiz bir tasarıma e, yakın. Arkasından arkasına geçtiğimizde kameraları çok büyük ve iki tane olduğunu görüyorsunuz. Ya adamlar dört tane kamera koyuyor diyebilirsiniz ama gerçekten o dört tane kameranın hiçbir özelliği yok. Bir tanesi haricinde, o da normal fotoğraf çeken ve video çeken olan ana kamerasından bahsediyorum. Ee, burada iki kameramız gerçekten bize çok güzel performans verecektir. Görmüş olduğunuz gibi öyle çok da sırıtmıyor şahsi görüşüm. Çünkü iPhone on dört Pro Max'lerde yani o adadan sonra bence çok fazla sırıtmadığını söyleyebilirim. altı nokta yedi inç boyutunda, yani iPhone on dört Pro Max boyutunda bir e, ekran boyutumuz var. Dahili depolamamız yüz yirmi sekiz gigabayt ve belleğimizde altı gigabayt. beş G desteğimiz yok. Bence bu telefonun en büyük e, handikapı derler ya, handikapı beş G'nin olmaması. Bu arada sekiz ile iki yüz elli altı seçeneği var yedi bin T L'ye. Bunu önermiyorum. E, altıya yüz yirmi sekiz sizi çok çok daha idare edecektir. Burada I P S L C D doksan hertz ekranı ile birlikte geliyor ve MediaTek Helio G seksen sekizimiz var görmüş olduğunuz gibi. İlk telefonumuza göre multicore puanımız üç dört katına çıktı görmüş olduğunuz gibi. Multicore ne demek? Çoklu çekirdek işlemlerindeki e, puanı işte. Hafıza kart desteği de var görmüş olduğunuz gibi bir terabayta kadar. Gerçekten bu oranlar benim e, için çok yüksek. bir terabayt şahsen ben kullanamam. Ve <clears throat> suya tozu dayanıklılığımız yok. Yani pek olması da gerekmiyor bu fiyatlarda. Yani suya tozu dayanıklılık için e, sertifikalar alınıyor. Binlerce para gidiyor. Onun yerine kamerasını daha güzel yapabilirdi. Zaten o adamlar da bunu yapmış. Görmüş olduğunuz gibi otuz üç watt hızlı şarjla bir saatte beş bin miliamperi şarj edebiliyoruz. Arkasından diğer telefonumuz Tecno Nova dört. Görmüş olduğunuz gibi sekize yüz yirmi sekiz ile birlikte geliyor. Bu da iPhone on dört Pro Max boyutunda ve altı bin miliamper pilimiz var artık. doksan hertz I P S L C D ekranımızla birlikte geliyor. Bu e, şeyin bize avantajı ne diye soracak olursanız iki K çekim ve biraz daha iyi işlemci. Ama bana soracak olursanız e, az önceki e, telefondan buna geçilir mi diye. Ya çok paran varsa geç diyemem, zaten çok paran yok bu fiyatlarda. Yani çünkü asgari ücretin bile altında. Çünkü eskiden biz e, orta seviye olarak adlandırdığımız telefonlar e, asgari ücret iki bin yirmi T L iken yaklaşık olarak üç bin ila üç bin beş yüz T L arasında kalıyordu. Yani şahsi görüşüm on beş on altı bin T L şu an orta seviye. Bunlar düşük seviye olarak kalıyor. Ki o zaman da bin T L telefon yoktu mesela. Böyle elle tutulur öyle bir iyi bir telefon yoktu o zamanlarda bu arada. Geçtik Samsung Galaxy M dört, M on dört beş G'ye. Görmüş olduğunuz gibi altmış dört gigabaytı yedi bin yüz T L iken yüz yirmi sekiz gigabaytı altı bin yedi yüz T L. Gerçekten çok garip.
I P S diyebileceğimiz ekranı var ama I P S'e yakın, yani aynı özellikleri göstermez. Antutu Benchmark puanı da gerçekten güzel. Kameraları çok iyi diyemem, çok da kötü diyemem. İdarelik. Ya şöyle söyleyeyim. E, telefon alacaksınız ve e, alacağınız kişi kendiniz de ya evladım diyor, atıyorum amcanıza, babanıza, çoluğunuzu, çocuğunuzu <laughs> alıyorsunuz. Evladım demez de çoluğunuzu, çocuğunuzu. Ya ben Samsung istiyorum diyor. O zaman Samsung'un alabileceğiniz ve beş G'li bir şekilde sizi çok rahat beş altı yıl boyunca idare edebilecek bir telefon olan Samsung Galaxy M dört beş G'yi alabilirsiniz. M on dört. Geçtik diğer bir telefonumuz olan Redmi Note, Note, Redmi Note on S. altmış hertz ekranımız var ama AMOLED ile birlikte geliyor ve MediaTek Helio G doksan beş ile birlikte geliyor. Bunun temel olayı kameraların daha iyi olması ve kesinlikle işlemcisinin de tam ortada kalması ve şöyle dışarıdan bakıldığında da çok sırıtacak çerçevelerin olmaması. E, alınır mı? Onu size bırakıyorum ama şahsi önerim Samsung Galaxy M otuz üç beş G'yi almak e, daha iyi benim için. Gerçekten daha iyi. Hem arkasında Samsung'un e, desteğini alırsınız. Çok olmasa da hem de e, beş G'ye hazırlık konusunda sıkıntı çıkarmaz ama ben kesinlikle beş G'nin beş altı yıl sonra Türkiye'de oturacağına inanıyorum. Şimdiden söylentileri var. Bu telefonu hadi gelin birlikte <laughs> inceleyelim. Ee, ben bu telefona tam olarak bakmamıştım özelliklerine ama şu yüzden önerebilirim. Qualcomm Snapdragon yedi yüz elli G var. Bu gerçekten çok güçlü bir işlemci. Zaten şurada da görmüş olduğunuz gibi dört K altmış F P S'e kadar bize video çözünürlüğü soruyor, sunuyor. Bu gerçekten çok iyi. Arkasından Samsung Galaxy A otuz dört beş G'ye geçiyoruz. Onu almak yerine bunu alabilirsiniz. Hem beş G'ye hazırlık konusunda bir sıkıntı çıkmaz. Hem de MediaTek'in Dimensity serisinden bir işlemci alıyorsunuz. Bu A otuz dört, A otuz dört serisinde görmüş olduğunuz gibi hemen şurada O I S var. Bu O I S gerçekten çok gerekli. İnanılmaz derecede gerekli. Sen neden sürekli bana beni buraya atıyorsun güzel kardeşim? O I S ne diye soracak olursanız e, elinizin titreşimlerini kameraya vermiyor ve bozuk bir görüntü çıkartmıyor. Bu gerçekten harika. Bir fotoğrafa ulaşmanın en temel olayı, bakın en temel olayı diyorum. Çünkü zorunlu gibi bir şey bu. Geçtik Realme G T ikiye. Gerçekten sunduğu performans fiyatıyla orantılı bir şekilde gidiyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi hertz AMOLED ekranımız var. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz bin var ve bu puan ulan diyorsunuz. Allah Allah. Allah Allah. Bak bu boşluğa basıyorum. Ya epeyce. Yani seni kullanmam bak, adam ol. Buradan epey de şş, epey adam ol lan. Görmüş olduğunuz gibi diyeceksiniz ki lan Antutu Benchmark puanımız iki katına falan çıktı. Evet, çok güçlü bir işlemci ve Antutu Benchmark puanıyla diğerleriyle kıyas yaptığımızda ancak böyle iki kat diyebileceğimiz bir performans var ama görmüş olduğunuz gibi dört K altmış F P S'e kadar da bize çözünürlük sunuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi O I S'imiz de var. O I S'imizin olması dediğim gibi eliniz titrese bile ka- kamerada fotoğraf çekerken titreşimi vermez size ve daha net, pussuz, grensiz görüntü sunar. Poco F beş görmüş olduğunuz gibi.
O S'imiz var artık yani özellikle bunlara dikkat ediyorum. yüz yirmi hertz AMOLED ekranımız var ama bu ne diye soracak olursanız bu yeni çıkmış bir işlemci. Ve görmüş olduğunuz gibi AnTuTu Benchmark V dokuz puanıyla baktık. Gene öyle gidelim. E, performans bakımından az önceki işlemciyle bu işlemci aynı ama sıkıntı şurada. E, V on puanına bakmayın bu arada. E, sıkıntı şurada arkadaşlar, dostlar, artık her neyse. E, bu işlemci genel anlamda yapay zekası çok gelişmiş bir işlemci. Zaten Snapdragon yedi Plus Gen iki diye geçiyor. Yani yedi Gen bir bile değil, yedi Plus Gen iki diye geçiyor. Bu işlemciyle beraber gerçekten yapay zeka işlemelerinde çok daha iyi görüntülere erişebileceksiniz. Benim şahsi önerim bu fiyata alınabilecek en güzel telefonlardan bir tanesi ama yani bu fiyatlara çıktıktan sonra on iki bin T L bu varken şahsen bu telefonun o kadar da alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Arkasından Samsung Galaxy S yirmi üçe çıkıyoruz. Gerçekten on bin T L daha vermeniz gerekiyor. Yani, e, dişe dokunur bir performans artışı için hem kamera açısından hem özellik açısından. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli altı gigabaytı gene yüz yirmi sekiz gigabaytından daha düşük fiyata satılıyor. Gerçekten ben bu Türkiye'de yüz yirmi sekizde iki yüz elli altı ile diğer videolarıma da bakarsanız ya arkadaş adam altmış dörtünü daha pahalıya satıyor yüz yirmi sekizi. Neyse. Batarya kapasitesine geçmeyeceğim. Çok fazla özelliklerinden de bahsetmeyeceğim. Zaten, e, sıkıntı şurada. E, ben bilinir, bilinir olan telefonları zaten özelliğin neyinin bahsedebilirim. Yani maksimum şunu yapabilirim. AnTuTu Benchmark puanını gösterebilirim. bir milyon iki yüz altı bin, e, gerçekten çok yüksek bir skor görmüş olduğunuz gibi. Arkasından da diyebilirim ki, e, single por, single core puanıyla multi-core puanla, hani genelde bunları söylemezler. Onları söyleyebilirim ve dört K, sekiz K otuz F P S'e kadar ve yirmi dört F P S sinematik modu da destekleyen bir telefon. Çok güzel bir telefon. E, ben genelde, e, hani şey derler ya, Polo kadın arabasıdır. S yirmi üç, e, bayan telefonudur bence ya da kadın telefonudur her neyse artık. Benim şahsi önerim, e, S yirmi üç Plus alabilirsiniz ama S yirmi üç Plus almak yerine dört bin T L daha verip o fiyatlara çıktıysanız buralara artık gelmenizi şahsi olarak telefon <clears throat> önerilerimde, e, tercih ederim. Çünkü S yirmi üç Ultra bir kere alırsın, tam alırsın. E, ekran özelliği konusunda yani sıkıntı şurada, şey gibi düşünün dostlar. <clears throat> E, Polo ile Golf gibi düşünün. Sen Polo'nun en üst segmentini alsan bile arkada, e, menfez yok. Anlatabiliyor muyum? Yani hava menfezleri yok. Efendime söyleyeyim. E, elektronik park freni yok. Neden? Çünkü eski şase kullanıyor. Şase değişti bildiğiniz üzere Golf'lerde. Q sıfır, Q iki miydi? Öyle bir şeydi, tam olarak bilmiyorum şase isimlerini. Önerebileceğim telefon on iki iki yüz beş yüz on ikisidir. sekize iki yüz elli altısını önermiyorum. Neden diye soracak olursanız, e, sen bunu alacaksın, yedi sekiz yıl kullanacaksın. Benim önerim. Çünkü öyle yapman lazım artık yani hani. Çünkü yurt dışına çok fazla dolar gitmesin kardeşim. Hani tam al, bir kere al, bundan al geç. Android serüveniniz bu kadardı. Şimdi iPhone'lara geçelim. Zaten çok bir şey göremeyeceksiniz iPhone'larda. iPhone'larda ben önerdiğim telefon iPhone on üç.
Ve iPhone on dört Pro'dur veya Pro Max, artık her neyse. Ama iPhone on dört Pro'larla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi iPhone on dört Pro'yu alacaksınız ama yaklaşık bir buçuk ay sonra, iki ay sonra iPhone on beş Pro'lar ve Pro Max'ler çıkacak. iPhone on altılar da çıkacak iPhone on dört olan arkadaşlara. Ben zaten iPhone on dördü pek önermiyordum ki önermiyorum hala. Neden diye soracak olursanız, ya kardeşim iPhone on üçte sen her şeyini aynı yap, arkasından da iPhone on dört diye çıkart. Gerçekten iPhone on üç varken iPhone on dördü almak tamamıyla e, deliliktir. Başka bir şey yok. E, video önerilerimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz e, like atıp dislike atıyorsanız da artık yorumlarda neden dislike attığınızı belirtirseniz sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.